Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Plants vs Zombies serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar. Mini Games'lerden arkadaşlar kalmıştık arkadaşlar. Mini Games'lerden kaldığımız yerden devam ediyorduk ve arkadaşlar video like abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bundan önce de arkadaşlar Shadow Fight 2'nin yeni videosunu attım. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bundan sonra arkadaşlar sürpriz bir Stick War Legacy videosu gelecek arkadaşlar. Biz aksi çıkmazsa bir sürpriz bir challenge videosu, sürpriz yani sürpriz. Nasıl bir challenge olduğunu söylemeyeceğim ama bir challenge videosu gelecek arkadaşlar Stick War Legacy'de. Bu arada arkadaşlar ben Survivor modlarında arkadaşlar tüm Survivor zorluklarını geçtim. Çünkü zaten yani hileden dolayı zaten 5 bayrak boyunca şey oluyor ve hepsini geçtim. Sadece Endless modda hayatta kalmaya çalışacağız. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi akşam mini gameslerden diyorum ve mini gameslerden. Görünmez zombilere karşı savaşmıştık arkadaşlar ve böyle kaza işte kazakçılara karşı işte kar onlar söyleyememişti. Şimdi Last Stand'dayız arkadaşlar. Kazakçılara karşı işte arabalara karşı işte bu hani zombanı mıydı, zambanı mıydı? Hatta şuradan bakabiliriz. Yani zombi diyelim. Zombonilere karşı savaşmıştık arkadaşlar. Şimdi Last Stand'da arkadaşlar. Nasıl bir şey yaparsak da hayatta kalabiliriz. Şimdi öncelikle ne kadar güneşe başlattığını göremedim ama. Şunu alalım, bunu alalım. Last Stand biraz zor. Ama gerçi zaten şey olacağı için evet. Aynen öyle. Her şey geliyor değil mi? Evet, her türlü şey geliyor abi. Bu nasıl manyaklıktır ya. Allah'ım yarabbim. Bir de kopyalayıcıdan arkadaşlar. Evet, aynen öyle. Çünkü çok güzel. 5000. Evet, şimdi minigun alacaktım aslında ben. Yanlış yaptım ben. Niye minigun almadım ki? Bir dakika, ben restart level çekeceğim arkadaşlar. Ben böyle sevmedim. Bir dakika, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Kopyalayıcı şey zaten gerek yok arkadaşlar. Sürekli sürekli dizeceğimiz için. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şimdi nasıl bir şey yapacağız biliyor musunuz? Şöyle buna dizeceğiz. Bu Last Stand'ı kaçıncı oynayışımız bilmiyorum. Bayağı oynadık yani. Şimdi ondan sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle. Buralar bunları döşeyeceğiz, tamam mı? En önemli ceviz şey yapsak, onların bir tık gerisini yaparsak bence daha iyi olur gibi geliyor. Şimdi şunları bir kabaklayalım bir de. Ondan sonra şöyle arkadaşlar. Normalde yetmez yani, benim aklımdaki bu boyut yetmez ama nasıl bir şey olacak biliyor musunuz? Aa, geri para vermiyor. Evet, geri para vermediği için arkadaşlar o hile burada aktif olmayacak. O zaman gerçekten o oyun işimizi sergilememiz gerekiyor. Evet, şimdi o zaman ciddi oynamamız gerekiyor abi. O zaman minigun'ı boş var kesinlikle. Bunu alırız. Hatta bunu almayız abi. Bunu almayız. Aslında sarımsakla birlikte şöyle bir taktik yapabiliriz. Evet. Minigun'ı da al o zaman. Cat Bale'ı da al.
Bunu da. Hadi hayırlısı valla. Bir şey yaptık ama. Evet, şimdi şöyle bir şey yapacağız o zaman. Buraya bir de sırıkla atlayanlar için iki tane koyalım. Böyle koyacağız, tamam mı arkadaşlar? Buradan şöyle bir ceviz koyacağız. Tamam mı? Ondan sonra nasıl bir şey yaparız? Ortaya cattail dizeriz. Cattail iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Tabii şey kalmadı. Şimdi şöyle yaparız. Abi torch şey yapamadık. Neyse arkadaşlar, ben bu build'i kurayım, ondan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şöyle build kurdum arkadaşlar, bakalım build iş yapacak mı yani bilmiyorum. Aslında şöyle yani Cattail'lar yerine şey de yapabilirdim aslında, repeater. Şeyi de çok kararsız kaldım video içerisinde. Cattail mı dizeyim yoksa üçlü vuran, üçlü bezelye atıcısını mı ortaya koyayım? Yani çok onda çok kararsız. Böyle 1-2 dakika boyunca böyle düşündüm acaba hangisini yapsam hangisini yapsam diye. Bakalım böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Umarım tutar yani taktik. Şimdi bir de bunda her dalgayı bitirdiğimizde böyle 200 civarı bir güneş puanı veriyor. Yani öyle bir olay da var. Şimdi Cattail'lar umarım iş yapar arkadaşlar, yani umarım. Çünkü Cattail'lar aslında böyle biraz da böyle kafama göre koydum. Yani hani böyle Cattail'lar herhangi bir strateji olduğundan, yani strateji olduğundan dolayı değil. Neyse bakacağız. 5 bayrak hayatta kalmamız gerekiyor, tamam mı? Öyle. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar hani haberi olmayanlar için söyleyeyim. Plants vs Zombies 1 bittiği gibi arkadaşlar direkt ikinci oyununa geçeceğim. Onu da haberini vereyim arkadaşlar. Normalde geçmeyecektim ama bu dördüncü seri olayı oldu bildiğiniz arkadaşlar. Artık öyle oldu. Artık öyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi oh Allah da ortadan çıkanlar <laughs> şu an cevizlere vuruyor da. Kafasına kafasına vurun abi adamların. Tamam. Bir tane kiraz bombası aldım. Yani kiraz bombasını galiba almasaydım daha iyiydi. Yediler be. Vallahi yediler. Çok iyi bir build yapamadım ya vallahi. Zaten kafamdakini yapamadım yani hani böyle. Aa, ama bakın bu sayede doğru, ben bunu unuttum. Evet. O zaman arkadaşlar sat şeyleri ya da satmasak mı be? Hepsini şey yap abi. Mitralyözle.
Ha pardon, ben de dedim neden ne diyor dedim. Abi o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Cattail'ları boş verin. Aynen öyle. Böyle yapalım arkadaşlar. Çok güzel. Ondan sonra şunu da şey yapalım, değiştirelim. Çok güzel. Sonra şunu da değiştirelim, şöyle yapalım. Vallahi arkadaşlar efsane oldu ya vallahi. Doğru, ben bunu unuttum. Hepsi şey artık mitralyöz. Garip bir şey oldu ama. Ya arkadaşlar artık yani hileden zaten hileyle artık mecbur yapıyoruz. Bari hilenin tadını çıkaralım artık, öyle yapacağım. Öyle yani hani. Hilenin tadını çıkaralım o zaman, ne diyeyim yani. Bu arada şu odunları gene geçirelim abi kaba. Ne olur ne olmaz, şimdi oradan da çıkabilirler, bilmiyorum. Neyse ya da sarımsaklar böyle iyice ağlayana kadar, böyle iyice canları düşene kadar, tipleri kayana kadar değiştirmeyeyim. Bayağı iyi arkadaşlar, bayağı bayağı iyi. Baksanıza arkadaşlar 4 sıra 4, 8, 12, 16. 16 tane mitralyözden oluşan, mitralyöz bitkisinden oluşan bir şey bu ülke yani. Yani şu alttaki sarımsak iyice ağlamış. Şu sarımsaklar çok iş yaptı yani. Aynen öyle abi. Geliyor, evet, o manyak geliyor. Sesini duydum, merak etmeyin. Ama şu an mesela sarımsak taktiğini iptal edip şimdi gene şey yapabilirim mesela. Her yere gene adam döşeyip gene aynı stil devam edebilirim ama böyle sarımsak taktiğiyle bitirmek istiyorum. Hop, çok güzel. Tamam. Senin ağzına kere bomba çakalım. Tamam, ne yapabiliriz? Yani ne yapabiliriz ki zaten öyle çok da. Ha şu ortadan şuradan adam gelse şunları koruma altına alalım çünkü sırıklı zombi oradan gelir. Onun üstüne atlar, aynen öyle. Öyle bir şey yapabiliriz. Tamam. Başlatalım. Da şöyle kiraz bombasına çakayım ilk başta. Çok iyi. Aha vallahi tarıyoruz arkadaşlar, baksanıza şu ateşe ya.
Gazetecilerin gazetesi kopuyor. Yani yırtılıyor. Bir bakıyor, tam baktı yani. Ya gazetesine ne oldu diye bakmaya fırsat olmadan hemen ölüyorlar yani. Evet, ama şöyle bir şey de var. Bu build'in temelinde sarımsak geçiyor. Sarımsak olmasa bu build hiçbir işe yaramaz yani. Ha yarar ama yani ortadan gelenler işe yarar. En üstten ve en alttan gelirlerse hiçbir iş yapamazlar. Sarımsak olmadığını düşünüyorum. Öyle. Önüne de sarımsak koydum. Neden bilmiyorum. Bakın mesela sırıklı zombiler için koydum o ikinci sarımsağı. O yüzden yoksa niye arkaya tekrar koyayım? Aslında evet, yedek olarak koymak mantıklı. Ona lafım yok zaten. Allah'ım yarabbim. Neyse, sıkıntı yok. Yok ya, sarımsak taktiğiyle geçeceğim. Hop, çok güzel. Abi vallahi iyi oldu. Tamam. Bunların da içinden geldik arkadaşlar ve başlat diyelim abi. Direkt başlat diyelim. Bu arada arkadaşlar Into the Dead 2 yani yeni serimiz arkadaşlar baya baya bir kasıldım arkadaşlar. Baya altın kastım, gümüş kastım. Baya item kastım arkadaşlar. Onda en kısa sürede videosunu çektiğimde zaten göstereceğim. Baya geliştim yani hani oyun dışı. Baya iyi oldu. Evet, şimdi ne yiyorlar? Samsa, en alttaki samsa yiyorlar abi. Hop. Oradan bir sarımsak verebiliriz. Aynen öyle abi. Evet, şu an arkadaşlar zaten şu fark ettiyseniz konuşmuyorum. İzliyoruz sadece. Bir de şeyin şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Ateşli odunun. Mesela ateşli odunun içine hani mesela bezelye geçiyor ya. Bir zombi çarptığında yanında da zombiler varsa onlar da hasar alıyor. Onu asıl vurduğumuz kişi kadar hasar almasa da onlar da hasar alıyor bir nevi.
Çok iyi. Dördüncü flag diyor arkadaşlar. 4 flag tamamlandı mı dedi. Bu son flag ya da bundan sonra bir flag daha var mı? Tam bu son flag'tir ya. Bundan sonra arkadaşlar bir mini daha oyun oynarız. Hatta ondan sonra da bir mini oyun daha oynarız. Bakacağız. Evet, biraz fazla hızlı sarımsaklı değiştirmeye başladım. Onun nedeni ise hem sürekli yenileme imkanım olduğu için. Neden olmasın dedim ve yeniliyorum. Evet, dünyanın en boş kiraz bombasını atmış olabilirim daha demin ama aslında dünyanın en boş değil. İki kafa, iki demir kafalı ve bir tane Amerikan futbolcusu geliyordu o yüzden. Evet, şu anda izliyoruz. Evet, daha büyük zombi dalgası geliyordu. Daha fazla zombi geliyordu diyor. Ve gelsin bakalım abi. Gelecekler varsa görecekler de var tabi. Evet. Geldiler. Tam artık bitmiştir ya. Bitti ya, bitti bitti. Bence artık bitirmişizdir yani, bu son dalgada muhtemelen. Bayağı iyi yani. Hop, seni daha hemen yanına samsağı koyup içinden geçelim. Hop ve çok güzel arkadaşlar. Bu mini game'i de tamamladık arkadaşlar. Tamam, güzel mini game'de Last Stand. Güzel mini game sonuçta. Ve arkadaşlar ne dedi abi? Ha, Last Stand'ı 2000 güneşi bitir. Abi gerçekten bu normal yapılabiliyor muymuş ya? Bayağı zordur ama yani. Şimdi arkadaşlar Zombatani 2'deyiz arkadaşlar. Zombatani yani bitkilerin, zombilerin kafasına bitki geçirdiği bölüm. Şimdi burada nasıl bir strateji yapabiliriz arkadaşlar? Şimdi ben aslında şunlarla da biraz oynamak istiyorum, biliyor musunuz? Bunlarla da oynayacağım. Şimdi bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Ceviz duvar alalım. Bu arada karşıdan minigun'lı geliyor. Minigun'lı, minigun'lı. Bunu alalım. Mısır alalım. İyi, başka ne alabiliriz abi? Minigun alabiliriz. Ha, pardon, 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 pardon. İyi, o zaman neyi değiştirelim abi? Normal. O zaman kabahat ya. Kabak öyle çok da önemli değil zaten. Yani yerden bunlar sudan çıkıyor muydu bir anda ya? Bunlar sudan geliyor muydu? Ha, sudan bir anda büyük dalga olduğunu yerden sudan çıkıyor, çıkmıyorlar herhalde.
Ama sudan çıksalar da kaçıyorlar. Doğru. Şimdi düşününce şöyle bir düşünüyorum da. Çünkü bunlar hani ateş ediyor ama hatırlamıyorum öyle bir şey yani. Ama oluyor da olabilir şimdi. Oluyor da olabilir, evet. Şimdi başladık. Bakalım ne olacak. Şimdi atmaya başladı bu Allah'ın dingili. Şöyle bir öne koyabiliriz. Yanlış koydum tabi. Şimdi hatta seni mitralözleyeyim. Ay ben neden mitralözledim? O zaman abi yok, cevizi o minigamlıyı feda edemem. O önemli. O zaman nerede duracak? Şurada mı duracak? Doğru zaten ateş. Doğru, ateşi unuttuk. O zaman şöyle koyacağız. Aynen öyle. Evet, birazcık yavaş hareket ediyorum abi. O da büyük bir sıkıntı aslında. Dur abi, o zaman ne yaparız? Şu an bizi biraz biraz zorlu şey yapıyorlar. Darlıyorlar ama birazdan hiç darlamayacaklar. Şimdi bir tane araba yaptık, güzel. Hop, bir tane daha mitralyöz yapalım. Abi nereye koydum ben? Nereye koydum acaba? Onu çok merak ediyorum. Nereye koydum ya? Arkası full, hatta arabaya yapayım mı? Ortayı orta hariç. Allah'ım yarabbim. Abi ben şunları koymayı unutuyorum ki ya. Allah, minigamlı geldi. Vallahi minigamlı tarıyor. Abi bu ne? Kabağa bak. Ana kabak kafa. Çok garip. Bunu nasıl yapacağız? Buraya şöyle değil mi? Tamam. Şöyle yaparız. Abi bu ne geliyor? Sen benim cevizimi mi ezdin? Hay terbiyesiz ama neyse. O zaten ezilecekti. Gerekli yani ezilecekti yani. Kaldırılacaktı zaten. Ezilecekti derken. Yanlış oldu. Abi şunları ben bir kaldırayım ki. Kafam biraz biraz karıştırdı onlar.
Hop seni bir tanklayayım. Evet şunları kaldırayım ya. Oraya şeyleri döşeyeceğiz ya. Abo acı biber mi? Ha bir de acı biber var. Evet. İçine ettiğimin acı biberi. Herhalde bu bir bitkinin yanına gelince patlıyor direkt bizim bildiğimiz acı biber gibi. Zorlayacak gibi valla. Aslında zorlamayacak. Neden? Çünkü yani sürekli zaten güneş görüyor. Hileliyiz yani. Bir tane daha minigun yapabiliyoruz. Şuraya yapalım. Hatta şunu bir tane kullanayım mı ya? Valla zaten bol bol var. Orta safı bir deniz safını bir tık geriye şey yapayım. Oo çok güzel. Mitralyözün geldiği taraftan şey yapmışım. Tam da. Çok iyi oldu. Tamam güvence alınıyor. Ah be şeyi kırdı. Abi yok o mitralyözü koruyayım. Gerekirse önüne bir tane daha ikili atan koyarım. Onu korurum yani. Mitralyöz o kadar. Abi bekliyoruz bekliyoruz anca geliyor zaten. Allah Allah. Yavaş yavaş yapıyoruz bu build'i ya. Güzel. Kötü değiliz. Kesinlikle. Şuraya koyabilirim. Şuraya da bir tane ceviz koyaydım ortaya. Vallahi ortaya bir tane daha ceviz koyaydım. Çok güzel olacaktı. Çok güzel şeyler olacaktı. Tamam. Tamam. Her yer güvence altında artık. Hatta sen hiç uğraşmayın. Ben direkt zaten şeyi yapıştırayım. Aynen öyle. Evet, bunlar simsiyah oluyor hiç. Göz bile kırpmıyorlar. Abi ceviz duvar zombi de yani biraz garipmiş evet, bayağı tank. Yani bildiğimiz ceviz duvar yani bildiğimiz. Bizim ceviz duvar kadar sağlam herhalde yani bilmiyorum tabii de. Yani belki o kadar değildir de. Tamam 4 tane mısır atıcımız var arkadaşlar, bayağı iyi. Tamam. Tamam son minigun'ımıza yerleştirdik akşam mitralyözümüzü ve artık rahatız. Tamam şuraya şimdi yanan odun. O fire şeyi wood, fire wood artık ne dersiniz? Ateş meşalesi mi artık? Onu koyalım ve artık arkadaşlar bayağı rahatız yani. Çok güzel mis. Artık ne yaparız? Şöyle atarız. Boşuna attım ama. Olsun. İlk başta bu build'i kurarken tabii zorlandık ama sonrası kolay.
Evet, küçük ceviz de geliyor. Küçük ceviz aslında tatlı. Ama maalesef öldürmemiz gerekiyor. Ya bu da gelip gelip duruyor ya. Tipe bak. Evet, öyle bir şey yaptım. Yiyemediler bile, o kadar güçlüyüz. Atayım mı? Şimdi arkadaşlar hazırlanalım. Bombalamaya hazırlanalım arkadaşlar. Buradan çıkıyorlar mı? Bam bam bam, her yerden bomba arkadaşlar. Of of. Mis mis arkadaşlar. Adamlar öldü zaten. Allah, hayatta kaldı o. Tamam, sıkıntı değil. Ama çok güzel bombaladık arkadaşlar. Şimdi hakkımızı vermemiz lazım. Hakkını verdik bombaların. Çok güzel bir şekilde hakkını verdik. 4 tane bombayı tabi boşa kurmadık. Ve arkadaşlar o zaman bu videonun da sonuna gelelim yavaştan. Diğer videoda evet. Bir şey varmış. Bagel var. Bagel Twist, evet. İkinci bir renk oynuyor ama bu biraz daha farklı galiba. Twist falan bir şey diyor. Neyse arkadaşlar, bu videoda bakın, bu videomuz arkadaşlar sizlerle beraber iki tane daha mini games'i bitirmiş olduk. Bir Last Stand, bir de Zombatani 2 arkadaşlar. Diğer videomuz arkadaşlar renk oyunu, Pogo Party'yi de bitiririz diye düşünüyorum. Ve en sonunda Zombie Quick diye bitiririz diye düşünüyorum. Belki de üçünü bir bitirebiliriz yani hızlı bir şekilde şey yapılırsa. 3 tane mini game'den sonra hayatta kalma modunu oynarız arkadaşlar. Hatta puzzle'lardan da sonsuz şeyler var ama bunları belki oynarım, belki oynamam arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman bu videodan bu kadar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz tabii videoya like abone olmayı unutmayın. Bir dakika görüşmek derken bir şey gelmiş. Ne gelmiş eşmanlardan? Sondaysa şey gelmiş değil mi? 2000 tane güneşle bitirme. Aynen abi, Last Stand bu bayağı zorlar ama. Onu öyle şey düşünebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu ben size video like abone olmayı unutmayın. Bir dakika görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.